Bugün Özgür Özel dedi ki, belki de hani son günlerde ilk kez bu kadar net söyledi. Alternatif senaryoyu ifade etti. Mansur Yavaş'ın anketlerde Erdoğan'ı geçtiğini söyledi. İmamoğlu'nun aday olmadığı bir senaryoda Yavaş'ın en güçlü seçenek olarak görüldüğünü ifade etti. Uzunca zamandır Mete Bey böyle bir çıkış duymuyorduk galiba Özgür Özel'den.
Evet.
Yani İmamoğlu'nun adaylık ihtimalinin düşmesinden dolayı mı acaba artık Mansur Yavaş adı dillendiriliyor? Ne diyorsunuz?
Ya şöyle, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde hani bu Özgür Özel tarafı diyelim. Yani diğer Cumhuriyet Halk Partisi diğer tarafını ayrı tutuyorum. Ekrem İmamoğlu üzerinde yoğunlaşmış bir siyasi politika geliştirmişlerdi. İşte Cumhurbaşkanı seçimi yokken bir Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla alakalı sandık kurdular. 15 milyon civarı bir oy tanzim edilmişti. Buradan Ekrem Bey'le alakalı bir PR oluşturuldu. İşte Cumhurbaşkanı adayı olarak cezaevine girmesiyle ilgili. Ama tabii içeride sessiz ve sakin bir şekilde süreci takip eden bir Mansur Yavaş.
O da sessizliğini bozdu biliyorsunuz.
Evet. Evet.
İlk önce Melih Gökçek ailesi yargılansın dedi en son.
Evet. Tabii o da hani tabii onu söyledi ve geçtiğimiz gün işte bir operasyonla karşı karşıya kalmıştı. Tabii Mansur Bey yani bu süreci sakin bir şekilde, yani suhuletle götürme eylemindeydi ama tabii ki iktidarın da Mansur Bey'in üzerinde bir ittifak oluştuğunu, Anadolu coğrafyasının ve Ege Marmara bölgesinde ele aldığımızda Mansur Bey'le alakalı ciddi bir ivme sağlandı. Cumhurbaşkanı adaylığıyla ilgili, yani 2023'te belki bu kadar bir teveccüh noktasında değildi Mansur Bey ama şu anki yaşanan süreç içerisinde bir çıkış noktası Mansur Bey'in üzerinde oluşmaya başlamıştı. Bunu da iktidar işte bu operasyon, Ankara Büyükşehir Belediyesi operasyonuyla bunu gölgelemeye çalışıyor ama Mansur Bey'in yaptığı açıklamalarda da hani kendisinin bu konularla muhatap olmadığı, daha çok yine AK Parti'den devralınmış bürokratların ve iş yapan şirketlerin de o dönemde de iş yapan şirketler olduğuyla ilgili bir kamuoyuna izahatta da bulundu. Ama ondan öte işte Melih Gökçek'le alakalı işte suç duyurusunda bulunmuştu. Bununla alakalı hukuk maalesef devreye girmedi.
Hiçbir işleme koyulmamış. Evet.
Onlar devreye girmiş olsaydı bugün Mansur Yavaş'ı biz milli kahraman olarak görecektik. Çünkü Ankara'da yaşayan ve hatta Türkiye'de yaşayan herkes bunu biliyor. Nereden biliyor? Dönemin AK Parti Genel Başkanısı olan, parti sözcüsü olan Bülent Arınç'ın işte Ankara'yı parsel parsel sattılar ifadesi Melih Gökçek'in üzerine yapışmış bir ifade.
Evet.
Bununla alakalı da zaten kendisi belediye başkanı olduktan sonra süreci yönetti.
Evet.
Bu yönetim tarzını da kamuoyuna yansıttı ama maalesef yargı devreye girmedi. Çünkü yargı zaten bugün de yaşadığımız atmosferde görüyoruz.
Peki.
Siyaseten belli ölçekte ilerliyor. CHP Yani Özgür Özel'in CHP'si Mansur Yavaş'ı aday yapar mı diye bir soru olursa ben bunu yapmayacağına inanıyorum. Özgür Bey'in planlamasında kendisinin Cumhurbaşkanı adayı olacağını düşünüyorum.
Öyle mi?